Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa eden Bülent Erol İyi Parti'ye katıldı. Erol'a İyi Parti rozetini Antalya İl Başkanı Ahmet Aydın taktı. Bülent Erol İyi Parti'ye geçme amacını anlattı.
Bana destek veren, el veren, gönül veren herkese çok teşekkür ediyorum. Niçin buradayım? Cesurlar Hareketi'nin bir parçası, bir neferi olmak için buradayım. Gazipaşa'nın Kaladran'ından Çay'ın Eşen Çayı'na kadar, Kaş'ın Eşen Çayı'na kadar bu bayrağı en iyi, en yükseklerde dalgalandırmak için buradayım.
İl Başkanı Ahmet Aydın Erol'un partiye geçişini değerlendirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski il yöneticisi Bülent Erol abimin Cesurlar Hareketi'ne katılma kararı bizi son derece mutlu etmiştir. Eski birikimleriyle, tecrübeleriyle bizlere güç vereceğini düşündüğüm Bülent abim hayırlı olsun inşallah. İlerleyen günlerde Bülent abimle sahada fotoğraflarımızı göreceksiniz artık.
Diğer yandan Başkan Aydın kırmızı çizgimiz dediği Aksu ve Kepez ilçeleriyle ilgili de açıklamalar yaptı.
Kepez'de ve Aksu'da taviz vermek gibi bir lüksümüz yok. Taviz vermeyeceğiz. Yani Kepez'de sağ seçmen sayısı daha fazla. Milliyetçi ve muhafazakar seçmenin oyunu bizim partimizin daha kolay alabileceğini düşünüyorum. Sayısalla değil, sosyolojik anlamda baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, İyi Parti'nin alması. Çıkar anlamında baktığımız zaman da metropolde beş merkez ilçe var. Onların Cumhuriyet Halk Partisi'nin beş vekili var, bizim üç vekilimiz var. Ben de bizim alabilecek olduğumuz Kepez'i istemişim ki Aksu'yu konuşmuyorum bile. Aksu'da zaten İyi Parti ikinci parti. Bunun tartışılması bile yanlış. Zaten ikinci partiyiz, bizim olmalıydı. Ha, aday çıkartmamamız söz konusu değil. Aday çıkartacağız. Hem Kepez'de hem Aksu'da. İkisinde de adayımız çıkacak. İcap ediyorsa ayrı ayrı gidilir. Bazı ilçeler belki işbirliği dışında bırakılır. Ama Kepez'de de Aksu'da da adayımız çıkacak.